Merhaba arkadaşlar. Ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu ile ilgili önemli haberlerimiz var. Sadece ayrıntıları aktaracağım. Abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Aboneler özel videolarımız gelecek. O nedenle abone olun ve aynı zamanda bu videoya en az 100 beğeni bekliyoruz. Afra Saraçoğlu'nu seviyorsanız beğeni tuşuna basarak gösterin arkadaşlar. Şimdi Afra Saraçoğlu geçen günlerde annesiyle beraber dışarıda görüntülenmişti. Aynı zamanda Afra Saraçoğlu'nun köpeği de yine bu şekilde görüntülenmişti. En önemli konulardan biri de işte bu görüntü. Afra Saraçoğlu geçen gün bir story paylaşmıştı. Bu story'de ise Afra Saraçoğlu yapımcıya yani gıdının çekilmemesini söylemiş. Ancak hani bunun çekilmesi üzerine de Afra Saraçoğlu Instagram hesabı üzerinden böyle bir paylaşımda arkadaşlar bulundu ve hocam gıdımı çekmeyin, bu açıdan kullanmazlar ya diyerekten de hani böyle bir açının kullanılmayacağını biliyormuş Afra Saraçoğlu ama bunu fragmanda görünce tabii ki ciddi anlamda şaşırmış ve aynı zamanda biraz da kızmış gibi görünüyor. O nedenle böyle de bir göndermede bulundu Afra Saraçoğlu. Yalı Çapkını yapımcılarına diyelim. Aynı zamanda dediğimiz gibi geçen günlerde Afra Saraçoğlu bu şekilde dışarı çıktı ve görüntülendi. Aynı zamanda bir diğer önemli gelişmesi ise Afra Saraçoğlu'nun evi. Afra Saraçoğlu'nun evine hırsız girdiği ve o nedenle Afra Saraçoğlu'nun evden taşındığı belirtiliyor. Afra Saraçoğlu'nun geçen günlerde evine hırsız girdiği, o nedenle evinden taşındığı başka bir eve taşındı ve orada ikamet edeceği belirtiliyor. Tabii ki bu ciddi anlamda üzücü bir durum. Yani hayranları vesaire hep Afra Saraçoğlu'nun kapısının önünde dolaşıyormuş. O nedenle bunu gören ve aynı şekilde duyan Afra Saraçoğlu bir de evine hırsız girdiğini de duyunca evinden apar topar ayrılıp başka bir eve taşındığı belirtildi. Umarız böyle bir şey yaşanmaz. Afra Saraçoğlu umarız bir daha böyle bir şey yaşamaz ama hani gelişmeler bu şekilde, en azından sizlere bu şekilde aktarayım. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri de yeni gelişmelerden aktarmaya devam edeceğim. Yeni gelişmeleri de sizlere aktaracağım. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarımız da gelecek. Takipte kalın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.